Herkese selamlar. Cuma gününden toplam altı tane maçım var. üç maçı bu videoda paylaşıyorum. Yine üç maçta katıl videosunda var. iki oran serisi maçlarıyla beraber. Birinci maçım Galatasaray Eyüpspor maçı. Buraya biraz oranlardan dolayı yayında da biraz konuştuk, değerlendirdik bunu. Aslında burada Galatasaray her iki yarıda da gol atar da mantıklı ama onun oranı biraz daha düşüktü. Ben ilk yarıya bir buçuk üst aldım. Hafta içi Şampiyonlar Ligi maçı var. Galatasaray'ın ilk yarıdan ezici kadrosuyla diyelim. Kadro kalitesi çok yüksek. Hani iki tane atıp maçı koparmasını bekliyorum. Belki Eyüp de bir tane şansa gol atar. Yani ilk yarı buradan bir buçuk üst beklentim var. Normalde bu tarz tercihleri ana kombinlere koymuyorum ama bunu koymak istedim. Mantıklı geldi. İkinci maçın Pisa Milan maçı, deplasman bir buçuk üst aldım. Milan en az iki gol atar. Burada Milan galibiyeti de denenebilir aslında. Inter Juventus'la maça çıkacak. Milan böyle bir fırsatı kaçırmaması lazım. Hem bir maçı da eksik. Biraz Inter'le puan farkı var ama ciddi bir takipteler. Burada ben Milan'dan en az iki gol bekliyorum. Son maçımda Dortmund Mainz maçı K G var. Aslında yayında bunu da konuştuk. Çok yüklenilecek bir maç muhtemelen Dortmund Mainz maçı. Ama Mainz de son haftalarda iyi gidiyor. Son altı haftada tüm maçlarında gol buldu ve son oynadığı beş maçın dördünü kazandı Mainz. Burada da yine Şampiyonlar Ligi maçını devreye sokacağım. Hafta içi Dortmund Atalanta maçı var. Kafalar bence orada olacaktır. Çünkü Dortmund burada Bayern Münih'i takip etse de aslında Bayern Münih'in şampiyon olacağı burada belli. Ben şampiyonluk hayalleri kurduklarını hiç düşünmüyorum. Bence onlar için Avrupa daha önemli. Mainz de bu kadar formdayken, biraz toparlamışken onlar da gol bulur diyorum. üç maçım var. Galatasaray Eyüp maçı ilk yarı bir buçuk üst. Pisa Milan maçında Dep bir buçuk üst, Milan en az iki gol atar. Dortmund Mainz maçına da K G var aldım. üç maçımda iki oran serisiyle beraber katıl videosunda var. Yorumların başına artık katıl linkini bırakıyorum. Herkes biliyor, oradan kanala katılabilir. WhatsApp grubuna gelmek isteyen varsa tutmaz tahminler nokta com buraya mesaj atıp bilgi alabilir. Gün içinde mesajlara sırayla dönüyorum. Herkese şimdiden iyi hafta sonları. Cuma biraz fikstür böyle dalgalı gözüküyor ama cumartesi pazar güzel maçlar var. Umarım güzel geçer. Görüşmek üzere.